Kitabını öğrenmeyerek, iman etmeyerek, ahirete hazırlık yapmayarak ömür müddetini tamamladı. İşte bu husrandadır. Bu zarardadır. Ama Allah subhanahu teala istisna etti. Bütün kullar mı böyledir? Hayır. İllellezîne âmenû. İman edenler. Bir hakkın iman edenler. Ve amilus salihati. İmanının gereğini yerine getirip salih amellerle imanını taçlandıranlar, imanlarını parlattıranlar, nurlandıranlar, kuvvetleştirenler, muhafaza edenler. Demek ki imanın neye ihtiyacı var değerli kardeşlerim? Salih amele ihtiyacı var. İmanın salih amellerle desteklenmesi lazım. Bu neye benziyor? Bu rüzgarın önünde hani bir ateş yakarsınız ya, bir mum. O mumu yakar dışarı çıkarsınız. Rüzgarın önüne ne kadar tahammül eder? Bir süre sonra rüzgar onu söndürecektir. Ama o ateşin, o ışığın üzerine bir fanus konsa, bir cam parçası konsa, öyle değil mi? O ateşi muhafaza edecektir. O cam parçası ne kadar kuvvetli olursa, sağlam olursa onun ışığı sönmeyecektir. İşte değerli kardeşlerim, imanın da fanusu, onun muhafızı salih amellerdir. Yani iyiliklerdir, güzelliklerdir. İyi ameller işlemektir. Faydalı ameller işlemektir ve bu amelleri ve iyilik ve güzellikleri de sadece Allah rızası için yapmaktır. İnnemel a'malu binniyat. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, ameller niyetlere göre değerlendirilir. E ben yapıyorum, insaniyet namına yapıyorum. Ya insaniyet namına ne demek ya? İnsaniyet diye bir şey var mı? Evet, insanlığa uygun, fıtrata uygun davranmak insaniyettir. Ama insaniyet namına ne demektir? Sen insaniyet namına yaptığın amellerin karşılığını kim verecek? İnsaniyet mi verecek? Yani insaniyet haşa bir ilah mıdır ki insaniyet namına yapıyorsun? Mümin amelini Allah rızası için yapar. Allah namına yapar. Li eclillah, li vecihillah yapar. Velev ki Efendim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz afdaluha kavlu la ilahe illallah ve ednâha, amelin en düşüğü, en yükseği la ilahe illallah demektir. En düşüğü ise yolda insanlara eziyet veren bir maddeyi kaldırıp kenara koymaktır. Sen onun için yapıyorsun? Ha kameralar beni görsün, akşamleyin televizyonda izleyeyim diye mi yapıyorsun? Hayır. Allah rızası için yapacaksın ki karşılığını alasın. Ha başka bir şey için yaparsan Allah der ki git ondan al ücretini.
Bununla ilgili çok ciddi ve kapsamlı bir hadis-i şerif vardır. Mesela bir tanesinin üç, üç sınıftan bahsediyor. Bir tanesi şudur. Allah Celle Celaluhu kendisine mal vermiş, mülk vermiş, zenginlik ve imkan vermiş. Kıyamet günü Allah Subhanahu Teala kendisine hatırlatacak. Ey abdim, ey kulum gel bakalım. Sana bu kadar mal verdim, mülk verdim, imkan verdim. Ne yaptın? Ya Rabbi, kulların için harcadım, cami yaptım, medrese yaptım, okul yaptım, köprü yaptım, hastane inşa ettim. Şu iyiliği yaptım, bu iyiliği yaptım. Allah diyecek, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyor. Çünkü kalplere muttali olan Allah'tır. Kalplerdeki niyetini bilen Allah'tır. Sen insanlar ne kadar cömerttir desinler diye yaptın. Sen insanlar ne kadar iyilik severdir desinler diye yaptın. Ve onların üstüne de adını, atalarının ismini yazdın. Falan kesin hayratıdır, falan kesin, falan kesin. Onu aldın, ücretini aldın. Meleklere emredecek, bunu cehennemin ortasına sürükleyin. Ve bununla ilgili şehit için bir örnek daha veriyor Aleyhisselam Efendimiz. Sen kahramanlık olsun diye savaştın bak. Biz burada şehit diye tören yaptık. Efendim şehit niyetiyle onu defnettik ama ahirette meğer ki niyeti kahramanlıkmış. Ne kadar cesurdur desinler diye. Ötekisi alim, güzel Kur'an-ı Kerim okuyor. Meğer ki niyeti ne kadar güzel Kur'an okuyormuş, ne kadar güzel sohbet ediyormuş, ne büyük alimmiş desinler diye yapmış. Ve her üçü de Allah Celle Celaluhu meleklere emredecek, cehenneme sürükleyip atılacak. Onun için insaniyet namına yok, Allah namına var. Allah namına yaparsak değer ve kıymet kazanır, ücret alırız. Allah'ın dışında kimin namına yaparsan yap, husrandır, bedbahtlıktır. Onun için geliniz yeniden niyetlerimizi düzeltelim. Fikirlerimizi yenileyelim. Niyetlerimizi ve kalbimizdeki duyguları güncelleyelim. Diyelim ki bundan sonra yapacağım bütün ameller li ecrillah, li vechillah, li rizaillah. Ya Rabbi bundan sonra yapacağım bütün hayırlı ameller, velev ki yolda insanlara eziyet veren bir taşı kenara atmam bile olsa bu senin rızan için olacaktır.
Senin rızanı kazanmak için olacaktır. Senin hatırın için olacaktır diye gelin kalbimizdeki niyeti güncelleyelim ve yenileyelim. Allah subhanahu teala bizleri inşallah sadece onun rızası için salih amel işleyen kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, bir iki dakikamız var. Malumunuzdur ki birkaç gün önce e, Allah subhanahu teala muhafaza buyursun. Düzce bölgesinde bir zelzele, küçük çapta da olsa bir zelzele atlattık. Allah subhanahu teala bizleri muhafaza buyursun. Daha büyüğünden muhafaza buyursun. Bütün bilad-i İslam'ı, Müslümanları maddi ve manevi afatlardan ve belalardan, zelzeleden muhafaza buyursun. Fakat yine de bazı e, tesirleri oldu. Mesela gördünüz sabahleyin haberlerde bir cami ezanı dinleyelim. Ezandan sonra inşallah duyurumuzu yapacağız. Allahu Ekber, Allahu Ekber.